Arkadaşlar merhaba. Uzun bir süre sonra Ford Connect ile ilgili video çekiyorum. Gördüğünüz gibi 93.851 kilometrede şimdi Etiler'deyim. Arabayı aldım, eve gidiyorum. Araba neyden çıktı? Bakımdan çıktı. Bakım kağıdını burada. Şimdi normal yağ hava bakımını yetkili serviste yapıldı. 1400 lira. Bildiğiniz genel filtre. Castrol 530, işte yağ değişimi, işçilik dahil 1400 lira alındı. Ama dediler ki sizin triger, alt üst kayış vesaire yani bitmiş. Onların değişmesi gerek. Biz de şöyle bir şey yaptık. Ne yaptık diyeceksiniz. Değiştirdik. Ama yetkili serviste değil. Bosch Etiler'de Erdal Bey var. O size yardımcı olur. Diyeceğim şu. Hani internette 120 bin diyorlar ya, hani 150 bin, 10 yıl vesaire. Arkadaşlar bu araba zaten 83 binde en son bakıma gitmişti. Yani 10 bin kilometre önce. Ben 10 bin kilometredir arabada şu sesi duyuyorum. Sabah soğukken böyle vic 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 vic, hani geri alırsınız ya, hani o sanki metal sesi, metal metale sürtüyor ya. Ben o sesi net duyuyordum. Baba işte bu ses var, şu ses var, bir şey yoktur diye diye hani en son böyle kopma raddesine gitmiş. Alt üst trigerler değişti. Şükür iyi oldu onlar. Şimdi hemen yani şu an ben bindiğim an video çektim. Orada video çekmek yasak. Pedal hissi çok değişmiş. Böyle pedal hakikaten sertleşmiş ve güzel kıvama gelmiş. Ondan sonra soğutma suları, devir daim, zincir, alt üst triger. Hani bunlar gerçekten bu arabanın arkadaşlar kalbi. 90 bin arkadaşlar. 90 binde bir trigerler değişiyor ve arabayı da yıkamışlar. Gayet güzel olmuş. Şöyle kapalı da auto'yu alalım. Otomatikte yansın farlar. Hava filtreleri değişti. Hava filtrelerini şimdi yani 15.000 gider dedi usta ama o kadar da gitmiyor. İstanbul'da, Avrupa'da zaten hava biraz kirli. Ne oluyor? Hava filtreleri tıkanıyor. Turboyu araba tam besleyemiyor. Çünkü bu araba turbo, yani çift turbo girişi var arabada. Motor çok kuvvetli. Yani her şeyi arkadaşlar hıza vurmayın. Her şey hız değildir. Bu arabaya kaç ton koyarsanız koyun, bu yine aynı gidişini yapıyor. Yani çekiş vesaire farklı bir şey. Hızı, her şey hız değildir. Her şey beygir değildir.
Aynı beygirli arabaya koyun. Mesela bir A3 getirin 110 beygirlik. Yukon getirin 110 beygirlik. Hangisi geçecek? Audi A3 geçecek veya Megane geçecek 110 beygirlik. Çünkü aerodinamik yapı var. Belli hızdan sonra motor gücü az geride kalıyor bir hamle. Çünkü devreye ne giriyor? Yapı giriyor. Rüzgarı delme yapısı giriyor. Rüzgar direnci giriyor. Aerodinamik yapısı giriyor. Bunlar çok önemli şeyler. Bakın şu an video çekiyorum. Klasik trafik. Yani daha köprüye gideceğiz de. Ve arkadaşlar bir önemli nokta daha, şanzıman yağının değişimi. Bu arabanın 41 binde ve 77 binde şanzıman yağı değişmiş. 1 litre koymuşlar servis. Yani şu an şanzıman yağı, diferansiyel yağı iyi durumda, ok durumda, ok çizmişler. Okey yani. Eğer yaptırmazsanız şanzımanda sıkıntı oluyor. İlla otomatik şanzımanda şanzıman yağı yok. Manuellerde de var. Vites geçişleri de biraz sertleşmiş, kemikli his olmuş. O da güzel. Ve arkadaşlar yani her videoda diyorum, lütfen bu arabayı devirsiz sürmeyin. Eğer şehir içinde hep 2000 devri geçemiyor musunuz? Bakın ben şu an önüm boş ya, böyle gidiyorum. Şu an 3'e atamam. Neden? Viraj geliyor. Yani az yakıyor muhabbeti değil. Bu arabada yakıtı düşünüyoruz, düşünüyoruz. Sözde az yakacak diye. Az maz yakmıyor. Ne oluyor? Fazla yakıyor. Fazla yakıyor diyoruz. Ondan sonra bir bakıma gidince de bakımda bir fatura çıkıyor size. İşte EGR tıkanmış, partikül tıkanmış ve bu arada ön arka baltalar da değişti. Yani frenleri ben iyi sanıyordum ama bitik haliymiş. Güzel oldu. Toplam diyeceksiniz ki kardeşim tüm filtrelerin, hava filtrelerin, alt üst trigerin, soğutma suyun, devir daimin, devir daim pompan, zincirin ne mali oldu? Toplam arkadaşlar 6500 lira. Serviste yapılmasaydı işte yani 6 milyara hepsi çözülüyor. Daha farklı sorun çıkmazsa 6 milyar arkadaşlar diyeyim ben size. 6500 verdik ama 6000. Umarım bu videoyu izlediğiniz bir bilgi sahibi oldunuz. Trigerler her 90 binde. Eğer ikinci el araba aldıysanız, genelde ikinci el arabaları satarken hani şu anda biraz fiyatlar yükseldi ya gereksizce. Tek araba fiyatları yükselmedi ama neyse. Atıyorum 100 binde adam yaptırmıyor, satıyor. Size diyorsunuz ki bu değişmiştir veya hiçbir bilginiz yok triger kayışı ile ilgili. Alt üst triger kayışı ile ilgili. Ne oluyor? Patlıyor elinizde. Bir bakıyorsunuz motor arıza ışığı yanıyor. Burada motor arıza diyor, bitti. İşte o an arabanın bittiği andır abi. İşte onlara dikkat edelim. İkinci el araba arkadaşlar almak sıkıntı oldu artık.
Yani ikinci el araba alırken şu an sağa geçmeye kıvranıyorum. Ya yani görüyorsunuz arkadaşlar, ben yol istiyorum, benden yol alıyorlar. Ve bu arada Bosch servisi de arabanın hani bir test sürüşünü de yapıyorlar ilk başta ve sonra. Hani herhangi bir sorun vesaire var mı diye. Süspansiyonlarında olsun, her şeyinde. Arkadaşlar görüşmek üzere. Sorularınız varsa bakımla ilgili bana lütfen yorumlara belirtin. Herkese iyi sürüşler, keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.